Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oyununu oynuyoruz. Red Ball dört oyunu. Bu oyun bizim çok eskiden de oynadığımız oyunlardan biriydi. Ee, eminim ki bunu herkes oynamıştır. Şimdi oyunda ilk haritanı oynayacağımız için ilk topu seçelim. Arkadaşlar reklam geldi. Kapını bağla da. Kapı kapı. Evet arkadaşlar, birinci bölümden başlıyoruz. İlk önce bize animasyon gösteriyor. Tabii ki de bu animasyon boş. Ve bu videoda size birçok kıyafetin veya karakterin nasıl alınacağını göstereceğiz. E, kıyafet demeyelim de skin diyelim. Öyle adlanıyor bunlar. <laughs> Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Arkadaşlar yine reklam oluyor. Ama aslında bu oyunda çok reklam olmuyordu. Sanırım şimdi internet var diye reklam kendisi çıkarıyor. Çünkü bu oyun aslında offline bir oyun olduğu için çok reklamlar çıkmıyor. Arkadaşlar bir de bu oyunu oynadığınızda her yeri deneyin. Yani her şeyi deneyin ki her alternatifi şey yapabilirsiniz. Oyunu perfect yapabilirsiniz. Perfect yaptığında şey yapıyor size. Kıyafet veriyor. Yani skin veriyor, yes. Bakın. Arkadaşlar sonra birçok karakter var. Onlar da alması çok zor. O karakterlerden biri Ayın uzak yüzü karakteri. Bilirsiniz yani. Şu sarı olan karakter. Onu da duymuşsun, sarı top. Evet. Onu da bu videoda alınmasını sizlere göstereceğim. Portakal karakteri. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu videoya bakın. Hoppa. Arkadaşlar bu aslında ben bugün P U B G kaç zamandır P U B G videosu çekmiştim, iki üç tane. Ama o videoların nasıl biri olduğunu denememiştim. Yani öyle çekmiştim, koymuştum kenara ki bir gün videolar stok olarak şey yapalım, stok olsunlar. Sonra stok video olarak bir tane de e, yirmi dört saat videosu çekmiştim. Video çok çok uzunuydu ama videoda nedense ses gelmiyordu. Çünkü sebebi ben ben de iPhone'uydu. Bir şey şu oluyor ya, uzun çubuklar, o telefonun uzun çubuklar sayesinde uzağa, daha uzaktan fotoğraf çekmemize yardım ediyor. Ondan yapmıştım ama o, evet, selfie çubuğu. Selfie çubuğu şey yapmıştı, yani ses yerini bozmuştu. Ses gelmiyordu. Zız diye sesler geliyordu. Yani bunun için iki üç tane böyle videolarım hepsi yalan olmuştu.
Evet arkadaşlar, bir de beni izleyenler izleyip abone olmayı unutmayın. Şu şeydeki gibi. Ee, Prasva C'de vardı ya. Ne oluyor ya oradaki gibi. İzleyip izleyip like atanlar ve abone olanlar candır arkadaşlar, ama izleyip de like atmayıp abone olmayanlar zanzıktır. Lütfen siz zanzık koymayın. Evet arkadaşlar, proluk ya, bu çocuk çok güzel oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar ama eğer şimdi isterseniz e, evet arkadaşlar, hmm, şöyle geçelim. Burası çok can sıkıcı bir yer. Bir şey söyleyeceğim size. Neden videolarımı izleyip like atmıyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz? Geçen defa baktım yirmi bin izlenmeye geçtim ama yirmi bin izlenmeye rağmen kırk dokuz kişi sadece abone olmuş. Sorok diviyat. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. En çok sevdiğim yer araba kısmı. Keşke bütün bunları öyle yapabilseydik. Arkadaşlar bir de size oyunun bir şeyini diyeceğim. Biz aslında siyahları öldürüyoruz ya. Siyahlar da kare şeklinde. Ve buradaki her yere bakarsanız aslında her yer kare. Bir tane e, aslında biz e, siyahlar aslında iyi adamlar. Çünkü onlar bizim bizlerden birini kaçırdılar ki şey yapıyorlar. Bize çok sinirliler. Çünkü biz onların diyarına gelip onların yerini işgal etmişiz. Ve arkadaşlar bizim top olmamızın sebebi çünkü biz bir topuz. Yani topuz. Anladım. Anlayan anladı. Arkadaşlar isterseniz e, Brawl Stars videosu da çekebiliriz. Veya Brawl Stars'ta nasıl hesap çalınır, yok mail hesaplar nasıl çalınır, Gmail hesaplar nasıl çalınır onu da çekebiliriz. Gmail hesaplar aslında çok kolay çalmak. Yok mail çok kolay yani. Ya, şey yaptım. Şaşırdım. Bakın arkadaşlar, şimdi eğer şurada böyle gelip aşağı atlarsanız tabii ki bir şey kazanamazsınız. Tam şöyle yapacaksınız ki şey şey gelsin. Şimdi ben onu yapamadım. Olmadı arkadaşlar. O yüzden o bunu yani düzgün yapmalısınız ki. Bakın şimdi öldüm. Bakın tam şuraya gelince aşağı atmalısınız. Ve bize çekiş görevini yapıyor. Ben yaptım diye şey oldu. Yaptığım için bir şey vermedi bana.
Arkadaşlar ve e, sizlerle birlikte isterseniz kışkırtma videosu çekebiliriz ama bu kışkırtmanı P U B G'de çekeceğiz tabii ki de. Eğer P U B G'deki versiyonu da severseniz o zaman yapabiliriz yani gerçek hayatta olanını. Arkadaşlar tam bir speedrunner'ım değil mi? Çok kolay lan bu oyun Red Ball. Ama birçok zor yerler var. Bu zorlukları ise bazı çocuklar nasıl geçecek kimse bilmiyor. Yani eskiden oyunun en zor boss'u uzaylı boss'uydu. Çünkü uzaylı boss'un bir var idi. Hiçbir kimse oranı geçemiyordu. Sonra maden getirdiler. Arkadaşlar az kalsın gitmiştik. Tam ucunda diyendir rekor. İsterseniz eğer ev vlogu da çekebiliriz ama ev vlogu sadece benim e, kendi iş odam olacak. Yani oyun oynadığım, video çektiğim oda olacak. Arkadaşlar bir de yeşil perde, yeşil halı satan yer biliyorsanız yeşil perde yeri bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar eğer isterseniz cosplay videomuz da gelecek. Yani ben anime anime izliyorum diye birçok anime cosplay şeyini size veriyorum ve kendime de şu an Itachi'nin cosplay ve Naruto'nunkini de alacağım. Sonra Goku'nunkini de alacağım. Ama eğer onları alırsam videosu ee, bu Ekim ayına kadar uzanabilir yani video Ekim'e kadar. Ama daha hızlı olursa e, daha hızlı şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle geldik. Arkadaşlar oyunun sanırım rekorunu kıracağız. Acaba bu rekoru var mı? Olmalı aslında, her oyunun kendi rekoru var. Evet arkadaşlar işte. Ee, kaçıncı bölüm? Evet, on birinci bölüm. Şimdi ayın uzak yüzünü şu bölümde alacağız. Buradan gelip burada böyle aşağı zıplayabiliyorsunuz. Ama eğer böyle gelip buraya şöyle zıplarsanız ayın uzak yüzü kostümünü verecek. Şimdi onu da size gösteririm. Evet, bir de arkadaşlar onu da ana alabilmek için şöyle birinci haritanı, birinci bölgeni perfect yapmanız lazım.
Ve hesap koşmanız lazım. Hesap ile giriş yapmanız lazım. Yani iPhone ise eğer iCloud koşacaksınız. Eğer iPhone değilse, iOS değilse, Android cihazdaysa, yani Samsung, Xiaomi, Huawei gibi cihazlardaysa o zaman şey yapmalısınız, Gmail yapmalısınız. Gmail ile giriş yapmalısınız. Arkadaşlar az kalsın ölüyor. Evet arkadaşlar, ancak yüzü kostümünü de şöyle size göstereyim. Eğer birinci bölümü perfect yaparsanız size bunu veriyor. İkincini yaparsanız bunu, üçüncünü yaparsanız bunu, dördüncüsünde bunu veriyor. Bunu nasıl aldım hiç ben de bilmiyorum. Boss loss diyor. Bunu hangisi bir boss'u öldürecek veriyordu. Hangisini öldüğünde bunu veriyordu. Evet arkadaşlar, şunu zaten beleş. Bunu da Twitter'dan alabiliyorsunuz. Şöyle aynıcak yüzünü takalım. Arkadaşlar bir de aynıcak yüzü şeyi kostümü öyle bir kostüm ki yani şey yapamıyoruz da bakıyorsunuz kostüme diyorsunuz bu ne lan diyorsunuz. Red Ball oyunu için mi lan bu kostüm diyorsunuz baktığınızda. Evet arkadaşlar, on ikideydik. Bakın ne güzel kostüm ama insanın başını döndürüyor. Gerçekten bu neden var lan? Sadece yer tutuyor bu oyun. Kostüm bakın çok kötüymüş aslında. Evet ama çok tatlı değil. Hiç tatlı değil ulan. Hiç sevmedim. Ben bir emoyum. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Bye bye. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey taktik göstereceğim. Uh oh. Evet arkadaşlar, hoppa. Gitti. Arkadaşlar bu da öldü. Yani o kadar proyum ki. Eğer bir de isterseniz P U B G isminizi bana, bana yorumlardan yazabilirsiniz. P U B G veya Brawl Stars I D'nizi yap-, yazabilirsiniz ve böylelikle de biz şey kazanabilirsiniz. Yani bizimle oyunu, oyun oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Discord adresimiz de olacak. Onu da yukarıya bir yere ya da link adre linke koyarım Discord adresimizi. Arkadaşlar bir de ben bu videoları en iyi kolay yöntemle yapıyorum. Yani en kolay yöntem aslında telefonun kendisinden videoları indirmek oluyor. Yani kendi telefonundaki videoları kolaylıkla indirmenize yardım ediyor. Ama ben videoların birçokunu şeye önem veriyorum, bilgisayardan yapmaya. Eğer isterseniz telefondan Bir, bir telefondan bilgisayar video gönderemiyorsanız bu zaman hem bu videonu siz ilk önce şey yapmalısınız. Ya YouTube'dan video olarak indirmelisiniz, yüklemelisiniz YouTube'a.
İndir.
İn, sonra ise e, bilgisayardan videonu edit yerine gireceksiniz. Kendi hesabınızdan tabii ki, indirdiğiniz hesaptan ve oradan da şey yapacaksınız. Hmm, ne yapacaksınız? Ha, videoya açıklama linkini veya kartlar falan filan koyabileceksiniz. Arkadaşlar. Brrr. Gördünüz mü? Kafam sohbete karıştı. Sohbet tuttu. Gelin lan bana. Ya da kısaca telefondan bilgisayar videonu ötürebilirsiniz. Eğer isterseniz nasıl video paylaşılır telefondan bilgisayara, bunu da size birlikte videosunu paylaşabilirim. Videosunu çekebilirim eğer isterseniz. Sonra birçok oyunda bir şey nasıl yapılır veya bir oyun nasıl indirilir onu da gösterebilirim. Mesela Steam nasıl indirilir ya da Steam'den oyunlar nasıl indirilir gibi. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Bunu da öldürdük.
Çok sıkıcı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldüren de size Fosbos geliyor. Fosbos Perfect'i açmanıza da çok yardım oluyor. Yani o siyah kostümü bu Fosbos'u aldığınızda size veriyor. Şöyle bakın şu siyahı. Ama sıfır canınız git. Bir canınızla eğer öldürürseniz veriyor. Ama bir cansız veriyorsa şunu alıyorsunuz. Yani bu hep alıyorsunuz. Ama bunu almak için perfect olmalısınız. Yani bazı şeyleri yapmasanız veya bir tanesinde bile gümüş olsa o zaman alamazsınız bunu hiçbir zaman. Yani bunu almak için bir de oyunu restartlamanız lazım oluyor. Ama bakın ben hepsini aldım. Evet arkadaşlar, bizim bu videomuzdan da bu kadar. Ee, ikinci sezonda, yani bu videonun bunun ikinci haritasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.